Merhaba terazi. Bu hafta gökyüzü senin için tek bir kelimeyi büyütüyor: adalet. Ama başkalarına değil, önce kendine. Güneş Akrep'te, para, özdeğer ve sınır alanını aydınlatıyor. Uzun süredir görmezden geldiğin dengesizlikler gözünün içine bakıyor. Mars yayda, iletişim alanını keskinleştiriyor. Susup içe attığın şeyler dilinin ucuna geliyor. Jüpiter'in retro etkisi ise sana şöyle fısıldıyor. Gerçek şans kendini feda ettiğin yerde değil, kendine sadık kaldığın yerde açılır. İş hayatı. Eğer emek verip karşılığını alamadığın, sürekli halleder diye üzerine yıkılan, sana saygıdan çok suskunluk bekleyen bir ortamdaysan, bu hafta terazinin ibresi sapmaya başlıyor. Burada sert bir gerçek var. Değersiz hissettiğin yerde yanlış yerdesin. Tamamen kapıyı çarp demiyorum ama artık şartları konuşmak, yeni fırsatları araştırmak, gerekirse yön değiştirmek için cesur ol. Stoacıların dediği gibi, kontrol edemediğini bırak, karakterini koru. Senin karakterin diplomasi, kölelik değil. İlişkiler. Terazinin en büyük tuzağı, huzur uğruna kendini yok saymasıdır. Uzun süredir tek taraflı ödün verdiğin, karşındaki kişinin büyümediği, seni duygusal olarak bekleme odasında tuttuğu bir ilişki varsa, bu hafta ruhun itiraz ediyor. Erich Fromm sevgi için der ki, sevgi iki tarafında aktif sorumluluk almasıdır. Sadece sen çabalıyorsan bu sevgi değil, alışkanlık ve korkudur. Net konuşma zamanı. Devam edeceksek yetişkin gibi, bitireceksek saygıyla. Türkçe'de güzel söylerler. Eğri terazide doğru tartı olmaz. Eğri duran ilişkiyi daha fazla düz göstermeye çalışma. Psikolojik derinlik. Varoluşçu bakış, Yalom'un hatırlattığı gibi şunu söyler. Hayatının sorumluluğunu başkalarına devrettiğinde kararlarını da onlara verirsin. Sen başkalarının kararlarına sıkışmış bir hayat yaşamaya mecbur değilsin. Bu hafta küçük ama güçlü bir egzersiz yap. Bir kağıda iki sütun çiz. Birine yaz, benim gerçek isteğim. Diğerine, başkaları benden ne bekliyor? Ve sonunda kendine sor. Hangisiyle yaşarsam geceleri daha huzurlu uyurum? Cevabı zaten biliyorsun. Aşkta olumlu taraf. Dürüst ve dengeli ilişkideysen, bu hafta birlikte yeni kurallar, daha adil bir iş bölümü, daha sağlıklı bir gelecek planı konuşabilirsin. Terazi için gerçek romantizm, güven ve saygının dengede olduğu yerdedir. Ruhsal mesaj, sen barışı temsil ediyorsun ama barış, savaşmaktan kaçmak değil, doğru savaşları seçmektir. Kendi ruhunu savunmak da bir haktır. Şimdi senden net bir niyet. Eğer bu hafta dengesiz döngüleri bırakmaya hazırsan, yorumlara yaz, ben terazi'yim, önce kendime adilim. Bu bir cümle değil, içsel sözleşme. Haftanın rengi, mor ve gül altın. Haftanın cümlesi, kimseyi yarı yolda bırakmıyorum ama kendimi de ezdirmiyorum.
Abone ol, zili aç. Çünkü burada teraziden sadece tatlılık beklemiyoruz, gerçek dengeyi hatırlatıyoruz.